Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu altın uluğun altına giriyor, şöyle dua ediyor. Bir peygamber olarak günahsız olmasına rağmen şu duayı ediyor. Allah'ım senden ölüm anında rahatlık. Allah'ım senden ölüm anında rahatlık. Hesap anında da af diliyorum. Peygamber Efendimiz tam altın oluğun altına giriyor, bu duayı okuyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecma'in. İlahi ya Rabbi, bizleri naim cennetinin varislerinden eyle. Ya Rabbel alemin, aşkınla tutuşan gönüller hürmetine, zikrinle coşan diller hürmetine, gözlerden akan yaşlar hürmetine, huzurunda eğilen başlar hürmetine, ahir ve akıbetimizi hayır eyle Allah'ım. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bizleri sağlık ve afiyetle daim eyle. Ahlakımızı güzel eyle. Kötülerle, kötülüklerle karşılaştırma Allah'ım. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar verme. Bizleri darda ve zorda koyma. Senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım. Son nefesimizde bizleri iman-ı kamilde ayırma.
Amin.
Şeytanı imanımıza musallat eyleme.
Amin.
Bizlere ölüm acısını çektirme.
Amin.
Kabir azabı yaşatma Allah'ım.
Amin.
Mahşer günü yüzlerimizi kara çıkarma. Bizleri naim cennetin varislerinden eyle Allah'ım. Ey yüceler yücesi Rabbim, herkese sağlık ver, mutluluk ver, bol ve hayırlı kazançlar ver. Herkese kendini İslam'a ve iyiliğe arasın. Herkes cennete girsin. Anamıza, babamıza, akrabalarımıza, tüm sevdiklerimize, tüm insanlara istedikleri tüm iyi işleri yaptır Allah'ım. Allah'ım senin rahmetin, merhametin engindir. Bizler ne kadar hata kusur işlesek de senin merhametin yanında çok küçük kalırlar. Bizlere sana layık kullar olmayı nasip eyle. Cennetinde cemalinle bizleri sevindir. Bizlere göster Allah'ım. Cennetin yollarını kolay eyle. Bütün ümmeti Muhammed'in yardımcıları ol. Milletimizin dirliğine, birliğine düşman olanların oyunlarını boz, onlara fırsat verme.
Hizmet-i imaniye ve Kur'an yolunda bulunmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Hak Teala'dan niyazımız, bütün eksik kusurlarımız ve duyarlılığımıza rağmen Ya Rabbi yüce şan ve şerefin hürmetine umremizi kabul mebrur, amelimizi makbul, sayimizi meşgul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Hiç gelmeyenlere gelmeyi, gelenlere de tekrar tekrar gelip orayı ziyaret etmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Amin.